Merhaba değerli izleyenler, sizlere 81 ilden seslenmeye devam ediyoruz efendim. Bugün neredeyiz, kimin yanındayız? Bugün Van'dayız ve aslında sizler de masada gördüğünüz gibi bugün anne yemeklerinden bahsedeceğiz aslında. Sizler de aslında Van'da olup nerede ev yemeği yiyebilirim dediğiniz yerde işletme sahibimiz yanımızda Tülay Hanım. Önce bir kendisini tanıyacağım ve artık o devreye girecek. Tülay Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Sizleri aslında biraz tanımak istiyoruz. Tülay Hanım kimdir? Ne zamandır bu sektörde?
Tülay Hanım 53 yaşında. Ben 4 yıldır bu sektörün içerisindeyim. 4 yılda evden yapıyordum.
Peki bizler burada müşteriye neler sunuyoruz?
Bizler burada müşteriye ev yemekleri sunuyoruz, anne yemekleri sunuyoruz, yöresel yemekler sunuyoruz. Müşterinin isteğine göre de çeşitler çıkarabiliyoruz.
Müşterinin isteği kısmında peki ne gibi çeşitler çıkarabiliyoruz?
Ya mesela vejetaryen olan müşterilerimiz var. Onlara göre etsiz yemekler yapıyoruz. Yöresel yemekler isteyenler oluyor. Onlara göre çıkarıyoruz. Toplu yemekler oluyor. Onların isteklerine göre çıkarıyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Peki bizler de aynı şekilde firmalara yemek yolluyor muyuz? Biraz bundan da bahsedelim.
Tabii inşaat şirketlerimiz var, onlara yolluyoruz. Marketlerimiz var, onlara gönderiyoruz. Devamlı ve sürekli anlaşmalı oluyoruz bunlarla.
Teşekkür ediyoruz. Peki biz 81 ile de aynı şekilde istek üzerine sipariş yollayabiliyor muyuz? Ya da ne gibi siparişleri 81 ile yollayabiliyoruz?
Şimdi şöyle bir şey, kışın içli köfte gönderebiliyoruz, mantı gönderebiliyoruz, sarma gönderebiliyoruz, erişte gönderebiliyoruz. Daha fazlası bozulduğu için onları gönderemiyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Peki mutfak kısmındayız aslında sizlerle. Biz hijyen konusunda nelere dikkat ediyoruz?
Nelere evde çocuklarımıza nasıl yemek yapıyorsak burada da aynı şekilde. Evde çocuklarımızın temizliğine nasıl dikkat ediyorsak mutfağımızda da aynı şekilde. Diyorum ya, burası anne yeri.
Teşekkür ediyoruz. Aslında sizler kendi ağzınıza sürmeyeceğiniz bir şeyi ya da bir yemeği karşı tarafa sunmuyorsunuz da diyebiliriz. Teşekkür ediyoruz. Peki bizlerin farkı nedir Tülay Hanım? Neden sizleri tercih etmeliler?
Anne lezzeti, anne şefkati. Önce sevgi, sonra lezzet, sonra dostluk da doğuyor. Sonra hiç vazgeçilmez oluyorsunuz zaten.
Teşekkür ediyoruz. Peki sizlere nasıl ulaşım sağlayabiliriz? Sosyal medya, konum bilgisi varsa telefon numarası da alalım.
Tabii ki de Instagram adresimiz var. TÜLAY'IN Mutfağı. Telefon numaram 0553 813 96 08.
Teşekkür ediyoruz. Hem davetsiz misafir ailesi olarak bizleri ağırladığınız için hem de değerli cevaplarınız için. Peki röportajımızı sonlandırmadan izleyenlerimize iletmek istediğiniz son mesaj, iyi dilek varsa onları da alalım.
Ben buradan öncelikle kadınlarımıza sesleniyorum. Kesinlikle ben şunu yapamam demesinler. Ben evlendiğim zaman yumurta kırmasını dahi bilmezdim. Ben kayınvalidemin sayesinde bütün yemek çeşitlerini öğrendim ve hiçbir zaman şunu yapamam demedim. İleriye doğru sürekli koşturdum ve kendi ustalarımdan yemekler öğrendim. Kendi yanımda çalışan insanlardan yemekler öğrendim. Hani hep ben şunu kesin ben yaparım ama yapamadıkları şeyi yaparım demesinler. Öğrenirim desinler. Mücadele etsinler. Her kadın ayakta dursun.
Teşekkür ediyoruz. Evet efendim, bugün Van'daydık aslında ve anne yemeklerinden bahsettik sizlerin de gördüğü ve duyduğu üzere diyelim. Siz de ben çalışıyorum, evde yemek yapamıyorum ya da öğrenciyim, aile evimdeki lezzeti çok özledim dediğiniz yerde artık Van'da Tülay Hanımcığımın yeri devreye giriyor aslında. Bugün Van'daydık ve bugünkü durağımızın sonuna geliyoruz değerli izleyenler. Bir sonraki durağımızda görüşene kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın diyorum.